Değerli Honda severler, değerli Kamertube takipçileri, Türkiye'nin en çok izlenen otomobil bayi kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Çok önemli bir gelişmeyle alakalı bir son dakika videosu sizler için planladık. Bu son dakika gelişmesi neydi? Son dönemde oldukça konuşulan, olacak mı olmayacak mı şeklinde son dönemde gündemi otomotiv sektöründe ciddi meşgul eden bir konu resmi gazetede yayınlandı. Bu konuda neydi? E, araçların alınıp satılmasıyla alakalı bir süre ve kilometre sınırlaması konuşuluyordu. altı ay altı bin kilometre şeklinde aracın alınıp satılması anlamında bir kısıtlama konuşuluyordu ve bu kısıtlama bu gece itibariyle resmi gazete yayınlandı. Detaylar için sizlere bilgilerimizi aktarmaya başlayalım. Değerli takipçilerimiz, resmi gazete yayınlanan bu son dakika gelişmesi nedir? Sizlere detaylı anlatmaya ve örneklendirmeye çalışacağım. Bu noktada resmi gazete yayınlanan bilgi zaten şu an ekranlarımızda görebiliyorsunuz. Örneklendirerek anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle resmi gazete içeriği şu yönde. Şu anda mevcutta halihazırda ikinci el araç satışıyla, ticaretiyle iştigal eden firmalar için, bayiler gibi, galeriler gibi alım satan, alım satım yapan, yani bu işte uğraşan kişiler için geçerli olabilecek bir yönetmelik. Aracın ilk tescil tarihinden itibaren altı ay veya altı bin kilometre dolmadan, ikisi birlikte bu arada veya kısmını düzeltelim, altı ay ve altı bin kilometre dolmadan araç satışı yapılamayacak şeklinde. Bu dediğimiz gibi altını çiziyorum. İkinci el araç satışıyla, ticaretiyle iştigal eden firmalar için geçerli olduğu resmi gazetede yayınlandı. Ee, örnek veriyoruz, ee, ikinci el araç satışı yapan bir ticaret işletmesi araç satın aldı ve bu aracın ilk tescil tarihinden itibaren üzerine geçtikten sonra altı ay ve altı bin kilometre dolmadan araç satışını doğrudan veya dolaylı bir şekilde satışını yapamıyor şeklinde bir e, kısıtlama getirildi. E, peki altı ay veya altı bin kilometre dolmazsa söz konusu nedir? Bu dolmazsa şayet e, resmi gazete yine yayınlanan bir tarih söz konusu. iki bin yirmi üç yılı Temmuz birden Temmuz biri itibariyle araç satışını gerçekleştirebiliyor olacak. Yani iki bin yirmi üç yılı Temmuz bir tarihinden önce bu aracı satamayacak şeklinde, altı ay altı bin kilometre şayet dolduramadıysa bu araç şeklinde. Eğer altı ay altı bin kilometre dolarsa aracı doğrudan satabiliyorsunuz şeklinde kısıtlama bu yönde oluşturuldu. Peki bu ne zaman yürürlüğe giriyor? Resmi gazete şu anda yayınlandı ancak şu an hali hazırda yine altını çizerek söylüyoruz. İkinci el araç satışı ticaretiyle iştigal eden firmalar için on beş Eylül, önümüzdeki Eylül'ün on beşine kadar bir süre tanımlandı. Bu, bu, bu tarihe kadar elinde şu anda üzerinde aracı bulunan bu ticaret işletmeleri için bunlar geçerli değil.
Ee, yani şu anlamı taşıyor. Önümüzdeki Eylül ayı on beşi tarihinden itibaren sonrasında satın alınan araçlar için az önce bahsetmiş olduğumuz yönetmelik geçerli olacak. Değerli takipçilerimiz, peki bu resmi gazetede yayınlanan yönetmelik e, bizlere neler getirecek? E, olumlu veya olumsuz e, bir durum söz konusu olacak mı? Bunu önümüzdeki günlerde, aylarda veya yıllarda görüyor olacağız. Tabii ki bu yönetmelikler tekrar değişebilir. Bu tamamen bakanlığın inisiyatifindedir. Süre uzatımı, süre e, düşürülmesi vesaire yine bakanlık inisiyatifinde de bu resmi gazete bu şekilde belirtilmiştir aynı e, yönetmelik içerisinde. Yine e, kanalımız ayrıca da sizlere e, en doğru bilgileri, e, son dakika gelişmelerini yine aktarmaya çalışıyoruz. Bu videomuzda e, bu aktarımı örnek olsun diyelim. Bir sonraki videolarımızda güncel gelişmelerle alakalı yine e, kanalımızı mutlaka abone olmayı, takip etmeyi ve e, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Sorularınız için de videolarımızın altına yorum atarak, WhatsApp iletişim hattımızdan da yine bizlere ulaşarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, Honda ile kalın.